Kahramanmaraş'ta 10 yıldır Onikişubat Belediye Başkan Yardımcılığı görevini başarıyla sürdüren Dr. Ali Ünsal, AK Parti Onikişubat Belediye Başkan Aday Adayı oldu. Kahramanmaraş kamuoyunun yakından tanıdığı ve AK Parti'nin çeşitli kademelerinde uzun yıllar görev yapan Dr. Ali Ünsal, Onikişubat İlçe Başkanlığı'nda aday adaylığı başvurusunu gerçekleştirdi.
10 yıldır Onikişubat Belediyesi'nde başkan yardımcılığı görevi yapmaktayım. Bu süre zarfında birçok tecrübeyle, birikimle bu noktalara kadar geldik. Tabii yola çıkarken Büyük Usta Hanifi Mahçek Başkanımızdan izinlerini alarak Bismillah diyerek müracaatımızı ediyoruz. Kendilerine de buradan bize göstermiş olduğu ilgi alakadan dolayı teşekkür ediyorum. 12 Şubat ilçesi çok büyük bir ilçe arkadaşlar. 2415 bin kilometreye sahip bir alana sahip 12 Şubat ilçesi. Dolayısıyla burada hizmet etmek çok zor. Biz 10 yılda Hanifi Başkan'la beraber çok değerli hizmetlerde bulunduk. Onun yanında tecrübe kazandık ve birçok başarılı projelere de imza attığımızı düşünüyorum. Bu bilgi birikimimizi, tecrübemizi, inancımızla birleştirerek önümüzdeki dönemde de yeni hedeflere doğru yola çıktık. Tabii öncelikle hedefimiz siyasetin dışında Kahramanmaraş'ın bulunduğu durumdan şehrin ayağa kalkmasına yönelik hamleler yapmak. Aslında Kahramanmaraş'ı sadece bir bütün olarak düşünmemiz lazım. Yani 12 Şubat'ta ayrı, Dulkadiroğlu'nda ayrı değil ama bu depremden dolayı şehri ayağa kaldırmak istiyorsak artık şehri bir bütün olarak ele almamız gerekiyor. Bunda da il başkanlığımızın, Büyükşehir Belediye'mizin koordinesinde iyi çalışma yapıldığı zaman şehrimizi daha kısa sürede ayağa kaldırırız diye düşünüyorum. Çünkü asrın felaketini yaşadık. Şehrimizin tekrar ayağa kalkması için bu şehrin evlatlarının bu şehri ayağa kaldıracağına inanıyoruz. Biz de bir 12 Şubatlı olarak doğumumuzdan bu zamana kadar geçen süre hep 12 Şubat bölgesinde geçtiği için bölgenin her tarafına hakimiz çok şükür. Belediyeciliği de az çok 10 yıl gibi bir sürede öğrendik. Bu tecrübemizi inşallah yeni dönemde daha yükseklere çıkartarak 12 Şubat ve Kahramanmaraş için başarılı projelerle en tepe noktasına, zirve noktasına çıkartmayı hedefliyoruz.
Burada bir açıklama yapan AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Mücahit Kara, Dr. Ali Ünsal'a başarı dileklerini iletti.
Yaklaşık 10 senedir birlikte siyaset yaptığımız, birlikte Köy köy, kapı kapı gezdiğimiz kıymetli bir arkadaşımız. İnşallah bu aday adaylığı süreci de başkanımız için hayırlı olur. Neticesinde bizim AK Parti'mizin yerel yönetimlerdeki başarısı, Cumhurbaşkanımızın 94 yılında İstanbul'la başlayan başarısının sonrasında biz AK Parti hükümetlerini ve iktidarlarımızın kuvvetini yerel yönetimlerdeki başarımızdan aldığımızı biliyoruz ve ifade ediyoruz. Hiç şüphesiz ki bundan önceki başkanlarımız da çok çok kıymetli hizmetler yaptılar şehirlerimize, ilçelerimize. İnşallah bundan sonraki süreçte de belediye başkan adaylarımız ve belediye başkanlarımız Allah'ın izniyle AK Parti'nin vizyonuna yakışır, Cumhurbaşkanımızın yerel yönetimlerdeki başarılarına yakışır bir irade koymak, onun ideallerine, onun hayallerine sahip çıkmak suretiyle inşallah gayret edecekler. AK Parti'den tabii çok uzun süredir dediğim gibi az önce de ifade ettim, birlikte siyaset yapıyoruz. Başvuru yapmaları noktasında kendilerini tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Allah hayırlı mübarek etsin diyoruz.
Onikişubat Belediye Başkan Aday Adayı Dr. Ali Ünsal ise adaylık sürecine dikkat çekerek Kahramanmaraş için çalışacaklarını söyledi.
10 yıldır belediye başkan yardımcısı olarak görev yapmaktayım 12 Şubat Belediyesi'nde. Bu bilgimizle, inancımızla Bismillah diyerek yola çıktık. Aday adayla müracaatımızı ilçe başkanımıza yaptık. 10 yılda uzun bir süreç. 10 yılda çok fazla sayıda seçim geçirdik. Çok fazla sayıda dünyada olaylar oldu. İşte şehrimizde deprem oldu, pandemiler oldu. Bunların bize kattığı bilgi birikimini, tecrübemizi sahaya yansıtmak adına 12 Şubat Belediye Başkanlığı'na aday olduk. Allah'ım utandırmasın inşallah. Burada parti teşkilatımızın mensupları, mesai arkadaşlarımızın ve bunca zamandır çalıştığımız ekibimizle beraber yeni dönemde şehri ayağa kaldırmak için bu şehrin evlatları olarak mücadele edeceğiz. Biz aslında benim düşüncem Kahramanmaraş'ı artık bir bütün olarak ele alıp 12 Şubat'ı, Dulkadiroğlu, Büyükşehir'i, bu şehri tekrardan hep beraber ayağa kaldırmamız lazım. Siyasetten çok depremi gündemde tutup şehrimizin için yapabileceklerimizi konuşup daha iyi noktalara gelmesini sağlamamız gerekiyor diye düşünüyorum.